Sana ulaşamayınca kalbim sustu. Beni bıraktığın yerde ne buldun Mehmet? Sessizliği mi, yokluğu mu? Ben korktum. Sana zarar vermekten, seni hak etmemekten ama sen yoksan hiçbir şeyi hak etmiyorum zaten. Sen gittin Mehmet. Geriye sadece ben ve kırık bir hayal kaldı. Yalnızca susan duvarlar ve seni hala bekleyen bir kalp. Yağmur başlar. O kalp hala benim için atıyorsa ben de hala senin için döndüm Elif. Sonsuza kadar susmaya geldim. Bir daha gider misin? Sadece sana doğru gelirim artık. Biraz gözyaşıyla ama gülümseyerek yarım kaldık. Eksik büyüdük ama onun kalbinde tamamlandım. Evet, kabul ediyorum. Ben zaten onunla doğdum. Onsuz geçen her an eksikti. Şimdi onunla tamamım. Evet, sonsuza kadar. Bazı hayatlar yarım kalmaz, kırılır, savrulur ama sonunda birleşir. İşte biz de o hikayelerden biriyiz ve bu bizim sonumuz değil, sadece yeniden başladığımız yer.